Merhabalar, ben fizyoterapist Reşat. Bugün sizlerle ayak yanması, ayak uyuşması, ayak karıncalanması hakkında konuşacağım ve bu problemi çözmeye yönelik uygulamaları ve egzersizleri göstereceğim. Ayak yanması ya da ayak uyuşması problemi birçok sebepten kaynaklanabilir. Bunlar aşırı kilo, aşırı sürede yorgunluk ya da ayakta kalmak diyelim. Daha sonrasında B12 vitamini eksikliği, karaciğer ve böbreklerdeki fonksiyon bozuklukları, sinir sıkışması, kan dolaşımındaki bozukluklar ve buna benzer birçok sebep sayabiliriz. Sigara, alkol kullanımı da neden olur bu tarz problemlere. Bunun gibi birçok neden sayabiliriz. Bu problemlerin hepsi ayak yanması ya da ayak uyuşması, karıncalanmasına sebep olabilmektedir. Eğer sizler ayak yanmanızın ya da uyuşmasının sebebini tam olarak bilmiyorsanız ilgili hekim ya da bölüme mutlaka muayene olup uygun tanıyı almanız gerekmektedir. Yani sebebini tam olarak öğrenmelisiniz. Daha sonra da bu probleme yönelik tedavi almanız çok önemli, problemin ortadan kalkması için. Bugün bizim size göstereceğimiz egzersizler daha çoğunlukla sinir sıkışması yönünde olacak. Bunlar bel fıtığı kaynaklı siyatik ağrılar ya da kalça ayak bileği hizasında sıkışmış olan siniri hareketlendirip kurtarmak yönünde olacak. Bu sayede ayak yanmanıza ya da uyuşmanıza katkı sağlamış olacağız. Egzersizleri göstermeden önce vermek istediğim bir tavsiye. Genel olarak ayak yanmasına iyi gelecek bir uygulamadan bahsedeyim. Ilık su dolu bir leğene bir bardak sirke dökerek daha sonra bu suda ayağınızı 15 dakika bekleterek ayak yanmanızı hafifletebilirsiniz. Bu hem elektrolit dengesini sağlama açısından hem de rahatlama açısından güzel bir uygulama olacaktır. Daha sonra da gösterdiğim egzersizleri yapabilirsiniz. Hadi beraber egzersizleri görelim. Egzersizlerimize başladık. Özellikle göstereceğim ilk iki egzersiz bel fıtığı kaynaklı sinir sıkışmalarına yönelik olacak. Hemen göstereyim. Yapacağımız şey ilk önce şöyle dizimizin altından kavramak ve hafif yukarı doğru kaldırmak olacak. Bunu her iki bacağınız için de yapmanızı isteyeceğim. Ben tek taraflı göstereceğim sadece. Daha sonra başınızı dizinize doğru büküp dizimizi kilitleyeceğiz. Ayağımızı kendimize doğru çekeceğiz. 1, 2, 3 bırakıyoruz ve 10 tekrar yapacağız. Çektim. Başımı büktüm. Dizimi kilitleyip ayağımı kendime doğru çekiyorum. Gevşiyorum. Ve dediğim gibi 10 kere tekrar ediyorum. İkinci egzersizimize başladık. Aslında diğer egzersizin tersi gibi düşünebilirsiniz. Şu şekilde bu pozisyondan başlayacağım. Bacağımı karnıma doğru çekmiş ve boynumu bükmüş pozisyondan. Daha sonra Düzelirken dizimi kilitleyip ayağımı kendime doğru çekeceğim. Daha sonra tekrar ilk başladığım pozisyona dönüyorum. Dizimi karnıma doğru çektim. Boynumu büktüm. Daha sonra sırtımı doğrulturken dizimi de doğrulttum ve ayağımı kendime doğru çektim. Dediğim gibi 10 tekrar olarak da bu egzersizi yapacağız. Ve her iki bacak için de uygulayacağız. Şimdi göstereceğim egzersizler de siyatik sinir, tibial sinir ve sural siniri germeye, hareketlendirmeye yönelik egzersizler. Çok basit. Esnemeyen bir ipten yardım alacağız sadece. Şu şekilde göstereyim. Öncelikle dizimizi kilitleyeceğiz. Hiç bükülmesini istemiyoruz. Daha sonra ufak parmağımdan tarafa biraz daha fazla çektirerek yana doğru açıyorum bacağımı. Ayağımı kendime doğru iyice çekiyorum. Ve içimden 20'ye kadar sayıyorum. Daha sonra gevşetiyorum. Ve 10 kere tekrar ediyorum. Tabii bu egzersizi her iki bacağınız için de yapmanızı isteyeceğim. Bu egzersizi tamamladıktan sonra ikinci göstereceğim egzersiz. Bu sefer baş parmağımdan tarafa doğru ayağımı daha fazla çektirerek bacağımı içeri doğru bu sefer kaldırıyorum. İçeri ve yukarı doğru diyelim. İçimden 20'ye kadar saydım ve gevşiyorum. Bu egzersizi 10 kere tekrar ediyorum. Bunları yaparken kalçanızda, bacağınızın yan tarafında yanma tarzı hissiyatlar oluşabilir. Bunların oluşması çok normal. Egzersizi bırakmayın, devam edin. Şimdi göstereceğim egzersizde de özellikle kalça bölgesindeki sıkışmalara yönelik bir egzersiz bu. Piriformis germesi göstereceğim. Öncelikle bir dizimi büküp yere basacağım. Daha sonra diğeriyle bacak bacak üstüne atar gibi diğer bacağımın üzerine atacağım. Ve yerde duran bacağımı dizimin altından kavruyorum. Karnıma doğru iyice çekebildiğim kadar çekeceğim. Kalçamda ağrı, yanma hissettim. Bundan sonra 20'ye kadar sayacağım ve gevşeyeceğim. 10 kere tekrar edeceğim. Bu egzersizi bitirdikten sonra dediğim gibi diğer tarafınızda da yapmanızı isteyeceğim bu egzersizi. İyice anlamanız için bir kere de öbür tarafını da göstereyim. İyice karnıma doğru çekiyorum. Kalçamda yanma hissettim. 20'ye kadar saydım ve gevşiyorum. 10 kere tekrar ediyorum.
Bugün sizlere ayak yanması, ayak karıncalanması, ayak uyuşması hakkında bilgiler verip bu problemi çözmeye yönelik egzersizler gösterdim. Bu videoyu beğendiyseniz ve buna benzer videoların devamını gelmesini istiyorsanız gönderilerimizi beğenebilirsiniz ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak gelecek videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Bu video hakkındaki yorumlarınızı ve sorularınızı yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.